Saçma ey göz eşkden gönlümdeki odlara su. Kim bu denli tutuşan odlara kılmaz çare su. Abgundur günbedi devvar rengi bilmezem. Ya muhit olmuş gözümden günbedi devvare su. Aşk imiş her ne var alemde. İlim bir kıylü kâl imiş ancak. Yani diyorum ki, ey gözüm, döktüğün yaşlarla gönlümdeki aşk ateşini söndürme. Çünkü öyle yanıyorum ki, bu ateşi hiçbir su söndüremez. Gökyüzü su renginde dönüyor gibi görünüyor bana. Belki de gözyaşlarım sardı semayı. Bilemiyorum. Anladım ki bu dünyada var olan tek hakikat aşktır. Bilgi, söz ve tartışmadan başka bir şey değil.